Sevgili anneler, bu sabah bebek kuymağı yapacağız. Bebek kuymağı için gereken malzemelerimiz 1 kaşık kadar organik tereyağı, 1 kaşık organik mısır unu, 1 su bardağı içme suyu ve kaşar peyniri, istiyorsanız normal çeçil peyniri de kullanabilirsiniz. Önce tereyağımızı kızgın tavamıza atıyoruz. Kızgın tereyağımız eridikten sonra bir kaşık kadar mısır unumuzu ekliyoruz. Mısır unumuzu hafif kavuruyoruz. Çok hafif kavrulduktan sonra bir bardak içme suyumuzu ekliyoruz. Ve suyumuz kendini çekene kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Kuymağımız suyunu iyice çektikten sonra böyle bir kıvam, koyu kıvam alıyor. Koyu kıvamdan sonra içine kaşar peynirimizi ve çeçil peynirimizi ekliyoruz. Sonra az bir şey daha karıştırdıktan sonra peynirimizin erimesini bekliyoruz. Peynirimiz de bu şekilde eridikten sonra kuymağımız böyle hazır. Kuymağımız hazır. Bebeklerimize afiyet olsun.